Evet kardeşim, öncelikle hoş geldin. Ee, tabii üç beş kelime konuşmadan önce ben Yalova Gazetesi'nin özellikle çalışan kardeşime teşekkür etmek istiyorum, Seçkin'e. Çünkü bu e, malum sesle ilgili e, defaten dediğimiz gibi bu çok araştırmalar yapıldı. Çok e, insanlar geldi gitti. İşte belediyeden, e, doğalgazdan, belli yerlerden bulunamıyordu. E, hamdolsun bizim bu röportajımızdan sonra iş bereketli oldu. E, sesi de buldular. E, sanırım duyduğum kadarıyla bu on on beş gündür ses hiç yok. Mahallede de rahat etti, biz de rahat ettik. E, doğal gaz tesisatından gelen bir sesmiş bu, bana söylendiğine göre. Ama nihayetinde ses kesildi ya, biz ona bakıyoruz. Ee, öncelikle ben de mutlu oldum tabii böyle bir hayırlı bir işe vesile olduğum için. Çünkü iki senedir bu ses bulunamıyordu. Ee, öncelikle kendi adıma mutlu oldum. Ee, gazeteci kardeşime de teşekkür ediyorum. Çalışanlara da teşekkür ediyorum. Ee, güzel oldu. Biz de sevindik yani böyle bir şey için kardeşim benim.